Nurgül nerede kaldın sen? Arayalı kaç saat oldu senin?
Koştur koştur geldim Tekin abicim. Hiç vallahi oyalanmadım. Hayırdır bu saatte kötü bir şey mi var?
Merak etme. Kötü bir şey olsa dahi ben o kötü şeyin kafasını ezerim.
Doğru diyorsun abi. Dinliyorum.
Sana biz bir ev tuttuk ya. Meryem'in orada seninle birlikte kalması için ne gerekiyorsa yap. Git Meryem'i ikna et, tamam mı?
Olur abi de. Nerede icap etti?
Şuradan icap ettin Nurgül. Böylelikle Meryem hem daha iyi, daha güzel bir evde yaşayacak. Hem de senin sayende ben Meryem'i daha rahat kontrol edebileceğim. Ayrıca senin işin de soru sormak değil, denileni yerine getirmek değil mi?
Tamam. Haklısın abi de yani zaten Ömer o evde. Benim bir şey yapmama gerek yok ki. Meryem koştura koştura gelir.
Zaten olur da gelmezse diye B planı yap istiyorum. Ha? Hadi kaybol şimdi.
Oldu bile abi. İyi geceler.
Şimdi Nurgül'le ileride, daha ileride benimle aynı evde yaşayacaksın Meryem. O eve seni telinle, duanla sokacağım, göreceksin.
Aç şu telefonu Selma.
Abla, hayırdır gece gece kötü bir şey mi var?
Şu anda yok. Ama bundan sonra da olmaması için önlem almamız gerekiyor. Selma Bey'i iyi dinle. Yanına 3-5 parça kıyafet al. Hemen Almanya'ya dönüyorsunuz, tamam mı? Bir dakika bile vakit kaybetmeyeceksin. İlk uçakla Almanya'ya dönüyorsunuz.
Ne oldu abla, korkutma beni. Neden gidiyoruz Almanya'ya?
Tekin çok tehlikeli bir adam Selma. Yapabileceklerinin sınırı yok. Seni, beni, hepimizi yakabilir. Bak dediğimi yap. Bir dakika bile kaybetme. Hemen Almanya'ya dönüyorsunuz. Anladın mı?
Sen ne zaman geleceksin?
Siz gidin. Bir kendinizi sağlama alın da sonra. Samet'i öp benim için. Tamam. Görüşürüz. Göreceksin sen Tekin Efendi. Senden korkan senin gibi olsun. Beni oğlumla, kardeşimle tehdit etmek ne demekmiş? Göstereceğim ben sana.